Şimdi eğer bakın başlıkta bileşik plak ve tel diyor. Eğer söz konusu bir plağın homojen, sabit kalınlığı bir plağın ağırlık merkezini hesaplayacaksak bunun alanlarından faydalanarak ya da bir boyutlu eleman olarak bir düzlem çubuk veya tellerin ağırlık merkezi hesabını yapacaksak bu sefer de bu çubuğun veya telin boyundan faydalanarak ağırlık merkezi hesabını yapıyoruz. Bakın bu önemli. Karşınıza düzlemde bir plak çıkıyorsa alandan veya bir boyutlu bir eleman söz konusuysa tel gibi, çubuk gibi bunların ağırlık merkezi hesabında boyundan faydalanarak, yani uzunluğundan faydalanarak ağırlık merkezi hesabı yapacağız. Şimdi ağırlık merkezi aranan cismin dikdörtgen, üçgen, daire ya da bazı basit geometriler kullanılarak oluşturulmuş olabilir. Mesela bakın bir dikdörtgen, hemen önüne yarım bir daire, onun hemen yanına şekil gelecek. Şu anda evet, onun hemen yanına bir üçgen gibi bir geometrik şekil oluştuğunu düşünün. Ortaya üç tane farklı geometrik şeklin birleşmesiyle yeni bir düzlemde bir cisim ortaya çıkıyor. Şimdi eğer bu cisim geometrik özellikleri bilinen şekillerden oluşuyorsa, ki oluşuyor, bakın dikdörtgen, yarım daire, üçgen. Biz integral yapısındaki bağıntılar yerine bunu nasıl çözüyorduk? Böyle bir şeklin ağırlık merkezini nasıl buluyorduk? Geçen hafta anlattık. Şu şekilde integral hesabıyla elde ediyorduk. Statik moment bölü toplam ağırlık şeklinde. Ağırlık yerine de alanı kullanabiliyorduk. Şimdi bu burada biz e, geometrileri, cisimlerin geometrik özelliklerini bildiğimiz için bu kompleks şekli parçalara ayırıp her bir parçanın ağırlık merkezini ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. İşaretledikten sonra atıyorum X yönündeki eğer ağırlık merkezini hesaplayacaksak şu X doğrultusundaki Orijine olan mesafelerinin her birini şu mesela x iki olsun. Şunun orijine olan mesafesi x doğrultusunda x bir olsun. Şunun da orijine olan mesafesi x üç olsun. Şimdi ne dedik? Moment dengelemesi yapıyoruz aslında biz burada. Bir de bu V, W bir, W iki, W üç gibi kuvvetlerin bir bileşkesi var. Toplam ağırlık. Toplam ağırlığın da şu orijine göre olan uzaklığına X M diyelim. Yani aslında X yönündeki ağırlık merkezini veriyor. Peki nasıl bir dengeleme yapıyoruz? Bakın W bir çarpı X bir. Bu ne demek? Şu kuvvetin orijine göre X doğrultusunda oluşturacağı moment artı W iki çarpı X iki, şu kuvvetin X iki doğrultusunda moment, e, kuvvetle kuvvet kolunu çarptığımda neyi buluyorum? Orijine göre oluşturacağı momenti artı W üç çarpı X üç. Bu kuvvetin de oluşturacağı momenti hesapladım. Bu neye eşit olacak? Bütün bu W bir, W iki, W üç diye adlandırdığım kuvvetlerin bileşkesinin, ki bileşkeye biz şöyle toplam olarak ben işaret ettim. Bileşke W'nun O noktasında tek başına oluşturacağı momente eşit olmalı. Karşılamalı birbirini. İşte formülden biz bunu yalnız bıraktığımızda ne olacak? Şu ifade paydaya geçecek ve şurada şeyde gördüğünüz, e, slaytta gördüğünüz formülasyon ortaya çıkacak. Buradaki mantık bu arkadaşlar. Y yönünde de yazarken yine aynı şekilde bu sefer bütün şu yazdıklarımda X eksenine paralel doğrultudaki uzaklıklarını almıştım, moment kollarını. Şimdi de Y ekseni doğrultusunda şu Y bir, şu Y iki, şu da Y üç mesafesi. Kuvvet çarpı kuvvet kolu. <coughs> Şimdi bunların da tabii yine bileşkesini sildik biraz önce ama toplam ağırlık, bunu dengelemekte, yani her bir parçanın parçaya ayrı bir e, değer atadık. Tabii bu değerler yerine ne atıyorduk? W iki yerine A iki, W bir yerine A bir, W üç yerine A üç olarak alanları, yani burada A bir, A iki, A üç nedir? Şu geometrik e, cisimlerin alanı. Eğer kalınlık sabit ve homojen bir plaksa düzlem elemanlarda, plaklarda neyden yararlanarak ağırlık merkezini hesaplayabiliyoruz? Alandan yararlanarak. Dolayısıyla şuradaki yazdığım formülü aslında A bir çarpı X bir, bunu da y eksenini gösterirken anlatayım. Yani şeyde değil, Y'mi buraya direkt vermiş. Şuraya yazayım Y M olarak. Bakın mesela A bir çarpı Y bir artı A iki çarpı Y iki artı A üç çarpı Y üç bölü A bir artı A iki artı A üç şeklinde hesap yapabilirim Y yönündeki ağırlık merkezinde. Tabii bu yöntemin kullanılabilmesi için ne gerekli? Bir kere sabit kalınlıklı homojen bir plak. Böldüğüm zaman şekli her bir parçasının ağırlık merkezini tespit edebileceğim şekilde parçalara bölmem lazım. Yani burada kimisi beş parçaya böler, kimisi dört parçaya, kim, kimisi daha az parçaya. Yani burada amaçlanan şudur. Mümkün olduğunca az sayıda parçaya bölmek ve böldüğüm her parçanın ağırlık merkezini e, tespit edebiliyor olmak. Yani ben mesela şöyle bir dikdörtgen çizdiğimde bunun ağırlık merkezi şurasıdır diye gösterebilmeliyim her böldüğüm parçada. Yarım dairede, üçgende gösterebilmeliyim ki bu x bir değerlerini bileyim. x iki, x üç bu gibi değerleri bilmem gerekiyor. Mesela şu V ikinin koordinatlarını yazacağız biz problem çözerken. x iki virgül y iki diyeceğim. Şunun koordinatları x bir virgül y bir. Şunun koordinatları x üç virgül y üç. Bunları öncelikle tespit edeceğim. Sonra alanlarını bulacağım. Sonra şu formüllerde yerine koyacağım. Buradaki x bir dedikleri aslında buranın x yönündeki koordinatı. W ikinin mesela x iki dediğimiz. X, x iki dediğimiz koordinatı. x bir dediğimizde işte şu W birdeki x koordinatı. Neyin x koordinatı? Ağırlık merkezine etkiyen kuvvetin koordinatı. Şimdi bu bileşik plaktı. Plaklardan ziyade <clears throat> tabii biraz önce söylediğimde yeniden hatırlatmakta fayda var. Biz burada W bir, W iki, W üç yerine neyi kullanacağız? Alan ifadelerini kullanacağız. A bir, A iki, A üç. En başında da ilk slaytta da bunu vurguladım. Plaklar söz konusuysa alan, tel veya düzlem çubuk, böyle tek boyutlu elemanlar söz konusuysa çubuğun boyu veya uzunluğu burada esas alınacak ağırlık merkezi hesabında.
Şimdi bileşik tellere gelelim. Biraz önce plağa baktık. Eğer söz konusu bir telse ağırlık merkezi hesabında yine aynı mantık. Bakın mesela şöyle A'dan D'ye doğru uzanan bir tel var. Bunun ağırlık merkezini hesaplayın demişler. Bunu hesaplayabilmek için ben çubuğu öyle bir parçaya ayırmalıyım ki her bir parçanın ağırlık merkezinin koordinatlarını belirleyebileyim. Neye göre koordinatları belirleyeceğim? Bakın X, Y ekseni var. Orijin burası. Orijin buraysa burası sıfıra sıfır koordinatı. Atıyorum ben şuradan böldüm A B çubuğu. Şuradan böldüm B C çubuğu. Buradan böldüm C D çubuğu. Üç tane parçaya ayırdım bunu. Üç parçaya ayırdığım takdirde A B çubuğunun telinin ağırlık merkezi neresidir? İşaretleyebilir miyim? Tam orta noktası. B C parçasının ağırlık merkezi neresidir? Orası da tam ortası. Bakın C D'nin de ağırlık merkezini işaretleyebiliyorum. Üçünün de ağırlık merkezini ne yaptım? Tespit edebildim. Yani öyle sayıda parçaya ayırmamız lazım ki ağırlık merkezlerini tespit edebilecek sayıda parçaya bölmemiz lazım. Mesela ilk parçanın ağırlık merkezinin koordinatları ne olacak? x bir, y bir diye bakın buraya yazılmış. x bir dediği nedir? Buranın x eksenine paralel doğrultudaki mesafesi, yani şu uzunluk x bir. Y bir dediğine, Y bir dediği de y ekseni doğrultusundaki orijine olan uzaklık. B'nin x, şu mesafe x iki, y iki, x üç, şurası da y üç. Bu koordinatları belirledikten sonra her bir çubuğun boyu, mesela A B çubuğunun boyu L birmiş, B C çubuğunun boyu L iki, C D çubuğunun boyu L üç. Nasıl bulacağım X yönündeki ağırlık merkezini mesela? Buraya biraz sıkışık olur. Şuraya yazayım. İlk çubuğun X koordinatı çarpı L bir, A B çubuğunu yazdım. Artı X iki L iki, şu ikinci B C çubuğunun X ekseninde orijine uzaklığı X iki, boyu L iki artı X üç L üç bölü L bir artı L iki artı L üç şeklinde X yönündeki ağırlık merkezini hesaplayabilirim. Y yönündeki de aynı şekilde ama bu sefer X yerine neyi kullanıyorum? Y bir L bir, Y iki L iki artı Y üç L üç bölü L bir artı L iki artı L üç denklemlerini kullanarak soruyu bu şekilde çözebilirim. Biraz önce de dediğim gibi X ve Y her bir ayırdığım parçanın ağırlık merkezinin orijine göre koordinatları, L bir, L iki ve L üç olarak verilen ifadeler ise ayırdığım parçaların ya da tellerin boyları. Eğer bu alan plak olsaydı alanıyla ilgili olarak buraya L yerine A yazıyorduk. Tel olduğu için uzunluğu esas alınarak ağırlık merkezi hesabı yapılıyor. Pappus-Guldin teoremi, Pappus ve Guldinus farklı farklı kişiler, farklı farklı zamanlarda birbirini destekleyen teoremleri olmuş. Bunlar üç boyutlu dönel silindirik cisimlerin yüzey alanlarını, hacimlerini ya da ağırlık merkezlerinin hesabını yapmada büyük kolaylık sağlayacak bir takım formüller ortaya koymuşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. İki tane teorem var. Bu teoremlerden biri bir dönel yüzeyin alanı, bu yüzeyi meydana getirecek düzlemsel eğrinin ağırlık merkezinin kat ettiği S yolu ile bu eğri boyu L'nin birbiriyle çarpılması sonucu bulunur diyor. Ben şimdi bunu açacağım size ne demek istiyor. Böyle bir cümleyle okunduğu zaman tabii hiçbir şey anlaşılmayabilir. Şekil üzerinde bu teoremin daha net anlaşılmasını sağlayacağız inşallah. Şimdi dönel yüzey diyor yukarıdaki cümlede. Bu dönel yüzey ne demek? Bir düzlemsel doğrunun ya da eğrinin sabit bir eksen etrafında döndürülmesi sonucunda üç boyutlu bir dönel cismin yüzey alanı oluşturulur. Şimdi arkadaşlar daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım birinci teoremi. Şimdi bir düzlemsel eğri var. Bakın şekilde. Şu çubuk. Bir düzlem eğri. Diyor ki yukarıdaki tanımda bu düzlem eğriyi diyor kendini kesmeyen bir eksen etrafında, yani bu şekilde gördüğünüz x ekseni olabilir. Kendini kesmeyen bir eksen etrafında döndürürseniz, şu yönde döndürdüğünüzü düşünün. X ekseni etrafında bu düzlem eğriyi döndürüyorsunuz. Döndürülmesi sırasında bir alan tarayacak. Ortaya bir alan çıkacak. Bakın şekilde şöyle göstereyim. Mesela çeyrek dairelik kadar döndürülmüş, çeyrek dairelik bir yüzey alanı ortaya çıkmış. Tam bir tur döndürülürse ne olur? Bu düzlem çubuk x ekseni etrafında, kendini kesmeyen bir eksen etrafında tam bir tur döndürülürse bakın düzlemde şöyle bir yüzey alanı oluştu. İşte bu alanın hesabında Bu alan neye eşittir Pappus-Guldin teoremine göre? Bunu tarif ediyor. Eğrinin boyu ile eğrinin boyu, şu L boyu, eğrinin boyu ile eğrinin ağırlık merkezinin bu dönme sırasında aldığı yolun çarpımına eşittir. Yani eğrinin ağırlık merkezi nedir? Şurası Y M. Peki bu kendini kesmeyen x ekseni etrafında bu düzlem çubuğu döndürdüğümüzde eğrinin ağırlık merkezinin aldığı yol nasıl bir yoldur? Bir çember çizer değil mi? Bir dairenin alan, dairenin çevresidir yani aldığı yol. Y M aslında bir yarı çaptır burada. Çemberin yarı çapıdır. Bu düzlemsel eğri x ekseni etrafında döndüğü zaman taradığı alan neye eşitmiş? Düzlemsel eğrinin boyu L çarpı dönme sırasında aldığı yolun çarpımına eşit. Aldığı yol da çemberin çevresi nedir? iki pi R. Ama R yerine ne yazacağım ben? Y M yazacağım. L çarpı iki pi Y M. Evet, birinci teorem bunu söylüyor. Bir kez daha tekrarlıyorum birinci teoremi. Bir düzlem eğrinin, şu eğrimiz, kendini kesmeyen bir eksen etrafında döndürülmesi sırasında, x ekseni etrafında döndürüyorum ben bunu. Taradığı alan, yani şu alan, bir alan tarıyor sonuçta bu dönme işi sırasında. Bu alan neye eşitmiş? Eğrinin boyu, şu L boyu, eğrinin boyu çarpı eğrinin ağırlık merkezinin, yani şu noktanın bu dönme sırasında aldığı yolun aldığı yolun çarpımına eşittir. Dönme sırasında aldığı yol bir çember. Çemberin çevresi, dairenin çevresi de iki pi r. R yerine de biz düzlemsel eğrinin ağırlık merkezini, koordinatlarını aldığımız için Y M'i kullanabiliyoruz. İşte bu formül sayesinde biz bazı cisimlerin ağırlık merkezini X M ve Y M olarak hesaplayabileceğiz. Şimdi burada bakın mesela şöyle bir formül vermiş. A X eşittir, alan eşittir, theta x çarpı Y M çarpı L demiş. Peki theta x ne? Burada theta x açısı radyan birimi cinsinden e, x ekseni etrafında eğer şu düzlemsel eğri tam bir tur çevrilirse theta x neye eşit olur? iki pi'ye eşit olur. Şurada mesela bakın çeyrek tur göndermiş. Yarım tur çevirirsem pi'ye eşit olur. Çeyrek tur çevirirsem pi bölü ikiye eşit olur. Tam tur çevirirsem iki pi'ye eşit olur. Biz de yani aslında şu formülle, şurada benim yazdığım formül aynı şey.
Sadece değişen ne? Teta yerine tam tur çevrildiği için iki pi yazılmış. Durum bu şekilde. Teorem bir böyle arkadaşlar. Gelelim teorem ikiye. Ha, teorem ikiye geçmeden önce şunu da belirtmek isterim ki bu x ekseni etrafında döndürülmesi sonucu elde ettiğimiz formül idi. Şurada da y ekseninin olduğunu düşünün. Bu düzlem eğriyi y eksenini kesmeyecek şekilde y ekseni etrafında döndürdüğümüzde de aynı şey y ekseni içinde geçerli. iki pi bu sefer X M. Çünkü ne oluyor? Şu mesafe dönme sırasında eğrinin ağırlık merkezinin aldığı yolu bulurken bu sefer X M mesafesi devreye giriyor. Dolayısıyla formülde değişen A Y eşittir. Alan aynı aslında ama yok, alan da farklı olur. Şuradaki açıya göre değişir. Ee, alan eşittir iki pi X M çarpı eğrinin, düzlem eğrinin boyu L şeklinde de bulunabilir. Evet. İkinci teoreme geçelim. İkinci teorem de birinci teoremle aynı. Buradaki peki farklılık ne hocam diyecek olursanız, birincisinde bir dönel cismin alanı diye başlıyordu birinci teorem. Yani bir düzlem eğriden alan tarıyordu bir eksen etrafında dönmesiyle. Bunda ise bir düzlem hacim, bir dönel cismin hacmi ortaya çıkıyor. Çünkü e, teorem iki ne diyor? Bir düzlem alanın kendini kesmeyen bir eksen etrafında döndürülmesi sırasında taradığı hacim, alanla bu ağırlık merkezinin bu dönme sırasında aldığı yolun çarpımına eşittir diyor. Şekil üzerinde bir kere daha tarif edelim. Bakın bu sefer şekilde bir düzlem eğri değil, düzlem alan var. Ben bu düzlem alanı kendini kesmeyen bir x eğri etrafında, yani x eğri, x doğrusu eğrisi etrafında, eğri diyorum, x ekseni etrafında döndürürsem, ben bu düzlem alanı kendini kesmeyen bir x ekseni etrafında döndürürsem ortaya şöyle bir ne çıkar? Hacim çıkar. İşte bu hacim elemanı diyor ki eşittir bu düzlem alan çarpı düzlem alanın ağırlık merkezinin bu döndürme işlemi sırasında aldığı yolun çarpımına eşittir. Bu düzlem alanın ağırlık merkezinin x eksenine olan uzaklığı Y M, aldığı yol ise yine iki pi R'dir. Yani iki pi R yerine de ne yazıyorum? Y M yazıyorum.
Tek değişen şuradaki alan hacim oldu. Şuradaki uzunluk da alan oldu. Biraz önce düzlem eğriyi çeviriyorduk. Kendini kesmeyen, yani x ekseni etrafında. Şimdi düzlem eğri yerine düzlem alanı çeviriyoruz. Dolayısıyla bir alanın dönmesinden de bir hacim meydana geliyor. Yine burada formül olarak bu hacim theta x y m a olarak da verilebilir. Tam bir tur döndürülüyorsa biraz önce söylediğim gibi theta x yerine iki pi yazılabilir. Yoksa theta x radyan birimi cinsinden bir açıdır. Tam bir tur döndürülmesi sonucu kendini kesmeyen bir eksen etrafında, ki bu x ekseni aşağıdaki şekilde, bu iki pi olarak formülde yazılabiliyor arkadaşlar. Pappus-Guldin teoremi de bu kadardı. Şimdi Pappus-Guldin teoremi bitti ama çizelge dört nokta bir, dört nokta iki, dört nokta üç.